İçinde yaşadığımız bu evrenin temel bir niteliği, özelliği mümkün özellikli olmasıdır. Mümkün özellikli olmak demek, nesnelerin, var olan her şeyin nicelik ve nitelik özelliklerinin oluşumunda zorunlu, olmazsa olmaz bir etkenin, bir prensibin, bir faktörün, bir yapının olmaması demektir. Bu evrende meydana gelişleri yönlendiren, belirli yollara iten, sebepleri belirli sıralara dizen herhangi bir faktör, bir etken yoktur. Oluşum süreçleri tamamen serbest ve keyfi meydana gelmektedir. Hiçbir kısıtlayıcı, yönlendirici bir yapı bu varlık dünyasında mevcut değildir. İlk hücreler bölünerek çoğalırlar ve çoğalan hücreler tamamen keyfi, serbest hareket ederler. Bu oluşum sürecinde gördüğümüz ve bildiğimiz hiçbir iç ve dış dinamik yönlendiren bir etken mevcut değildir. Her şey mümkün olabilirlik içinde görülmektedir. Bu mümkün olma özelliği tüm varlığı kuşatmıştır. Bir çekirdek, bir yumurta döllenme sonrasında bir gelişme sürecine girer. Milyarlarca tanecik, milyonlarca çeşitli yollarla, yönlerle ilerleme imkanıyla karşı karşıyadır. Bu ilerleyen süreçte temel hücreler farklılaşarak kendileri için belirlenmiş noktalara, koordinatlara giderek canlı organizmanın elini, ayağını, gözünü, kulağını meydana getirmektedirler. Öyle diyoruz çünkü sonuçta bunlar meydana gelmektedirler. Evet, bunu gözümüzde görüyoruz. Halbuki oluşum sürecinde hücrelerin önünde milyonlarca farklı farklı yollar vardır. Bu yolların biri hariç diğerleri sonuçsuz, işlevsiz, faydasız, yanlış yollardır. Bunu ortaya çıkan sonuçlardan görmekteyiz. Bir hücre adeta kendisine belirlenmiş noktaya ulaşmak için yol almaktadır. Öyle olmasa idi bu karmakarışık, sonuçsuz milyonlarca yollar içerisinden belirli bir miktar, bir ölçü, simetrik ve estetik yapılar meydana gelmez idiler.
Bu son derece açık bir gerçekliktir. Dediğim gibi hücrelerin parçaları yönlendiren hiçbir yapı bu varlık aleminde yoktur. İşte bu imkan gerçekliği, olabilirlik gerçekliğidir. İşte buna karşılık taneciklerin varması gereken noktaları, gitmesi gereken yolları biliyor gibi hareket etmeleri nasıl olmaktadır? Faraza, hücrelerin iradeleri olsa bile bu kadar keşmekeşlik içerisinde doğru, neticeli yolu bulmaları mümkün değildir. İşte bu durum imkan, olabilirlik gerçeğidir. Canlıların yapı taşları olan hücrelerin o canlıyı kendine has özellikleriyle inşa etmelerin önünde neticesiz, hedefsiz, işlevsiz milyonlarca yollar vardır dediğim gibi. Bu kadar çok taneciklerin bu kadar çok yollar içerisinde henüz şekil almamış, biçimsiz o nitelik ve nicelik özelliklerini vermeleri mümkün değildir. Bir kere hücre sayısı çok fazladır. Mesela bir insanda 10 trilyon hücre vardır. Sonra bu hücrelerin ilerleme istikametleri milyonlarcadır. Bu kadar çok hücrenin, bu kadar çok yollar içerisinden o canlıya özel, spesifik, nitelik ve nicelik özelliklerini vermesi mümkün değildir. Milyonlarca ihtimalden bir ihtimaldir bu. Pratik olarak bu imkan gözükmemektedir. Bilim insanları bu ihtimal, olasılık analizlerini yapmışlar ve incelemişlerdir. Mesela bir insan simasının yüzünün ihtimaller içerisinde nasıl meydana gelebileceğini incelemişlerdir. Olasılığı incelemişlerdir. Bu milyarlarca hücrenin karma karışık eğri büğrü yollar içerisinde henüz oluşmamış o simayı, o yüzü, o spesifik yapıyı yapabilmeleri ihtimallerine bakmışlardır. Bir simanın meydana gelmesi için farklılaşmış hücrelerin o simanın hangi noktasına gidip yerleşeceği bellidir. Belli olmalıdır. O belirli noktaya hücreler gidip oturursa o yüz, sima meydana gelir. O belirli nokta şu andaki noktadır.
O kadar çok hücrenin, o kadar çok belirsiz noktaya gidip ve orada oturarak, yerleştirerek o keşmekeşlik içerisinde imkanı, ihtimali sıfırdır. Simayı meydana getiren tüm hücreler şu andaki var olan noktalara gider yerleşirler ise o yüz, sima meydana gelmektedir. Tekrar edeyim. Her bir hücre için önünde milyarlarca yollar vardır. O yollardan sadece bir tanesi belirli o noktaya götüren yoldur. Diğer milyarlarca yol ise neticesiz, sonuçsuz, yanlış yollardır. Hücrenin bunca çok yollar içerisinde o tek doğru yolu bilme ihtimali yoktur. Bu durum tüm parçalar için böyledir. Bilim insanları bu gerçekliği bir bilgisayarda deneysel olarak incelemişlerdir. Modelleme yaparak incelemişlerdir. Simanın gözü, kaşı, ağzı, burnu, bütün bunlar belirlenmiş, tek tek parçalar halinde boyandırılarak bir havuzun içerisine yerleştirilmiştirler. Bilgisayar içerisine yerleştirilmiştir. Ve sonra bu havuzdaki bu binlerce parça karmakarışık karıştırılarak, çalkalandırılarak bir simanın, bir yüzün oluşması bakılmış, gözlenmiştir. Böyle rastgele çalkalamalarla milyarlarca defa çalkalandırarak sonuçta hiçbir sima, bir yüz meydana gelmemiştir. İşte bu imkan ve ihtimal gerçekliğidir. Tanecikli yapıya sahip bu varlık dünyasında parçaların milyonlarca farklı yollara gidip bu imkanlar içerisinde, neticesi yollar içerisinde doğru ve olması gereken yolu bulmaları milyarda bir gibi bir ihtimaldir, bir rakamdır, bir değerdir. Bu hal tüm parçalar için tek tek böyledir. Bütün bu karmakarışıklık, keşmekeşlik içerisinde simetrik, estetik bir simanın, bir yüzün meydana gelmesi olasılık hesaplamalar açısından mümkün değildir. İmkansız öte imkansızdır. Bu ancak bir tek şart ile olabilir. O da tüm oluşum süreçlerini mikro ölçekte görüp, bilip, izlemekle, takip etmekle mümkündür.
Yüz milyarlarca parçanın hareket rotalarını belirleyip sonradan meydana gelecek o simanın bütün noktalarını önceden belirleyip hücreleri bu noktalara yönlendirmek ile ancak olabilir. Fakat böyle bir bilgi ve görme yeteneği bu uzay ve zaman küresinde, varlık aleminde hiç kimsede mevcut değildir, yoktur. Bütün bu gerçeklere rağmen 1,5 milyon farklı türde canlı bu dünyada kendine has özellikleriyle, tipleriyle yaşamaktadırlar. Oluşmuşlardır. Olması imkansız olan bu durumlar gerçekleşmiştir. Bu canlılık dünyası olarak işte bizler hepimiz buradayız, varlarız. Bütün bunları bilmeden, görmeden meydana gelmesi imkan dışıdır. Matematiğimiz, mantığımız bunu böyle öngörür. Sonucu belirleyen hüküm cümlesini sizin özgür, otonom iradelerinize sunuyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.